Her şeyin bir yolu vardır. Cennetin yolu ilimdir. Abiler bakın bu ilim meselesinde de maalesef şu anda Müslümanlar nerede? En geride. Dünyanın en büyük şirketleri kim abi? Amerika, Japonya, İngiltere, bilmem nere, ora bura. Var mı bir tane Müslüman ülke? Teknolojide çığır atlamış Müslüman ülke? Yok. Dünyanın en büyük şirketleri Amerika. Dünyanın en zengini Amerika. Dünyanın bilmem bilmem şey Amerika. Ne oluyor bu Amerika'ya? Amerika denen ülke keşfedilmiş. Toplama milletle karma bilmem ne artık melezlerden bir ülke olmuş. Yani eskiden Amerika diye bir tabir yoktu bak. Amerika diye bir tabir yoktu ya. Ya Osmanlı ecdadımız Amerika ilk kurulduğu zaman 30 sene vergi aldı Amerika'dan ya. 30 sene vergi. Sen şimdi Amerika'dan vergi alsana. Hava gazı alamazsın Amerika'dan. Meselemiz ne? Diyor ki cennetin yolu ilimdir arkadaşlar bak. Matematik bileceğiz mi? Bileceğiz. Fizik, kimya, her şeyi bileceğiz. Müslüman akıllı olacak. Aslında bak bu eski icatlardan baktığın zaman çoğuna Müslümanların bir parmağı var. Eski mesela onları konuşurlar mı? Konuşmazlar. İlk önce öne kimi koyarlar? Yok Einstein şöylemiş, yok Tesla böylemiş, yok Graham Bell'miş. İsimleri sayıyorlar abi. Ama hep gavurlar. Bir sürü Müslüman var abi o kadar şey bulan. Bir sürü ama hiçbirinin adı var mı abi? Yok. Niye? Müslümansa tarihten silin abi. Niye abi? Müslümanlar bilinmesin. Peki bu sırada Müslümanlar ne yapıyor abi? Uyuyor. Adamlar Müslümanı tarihten siliyor. Müslüman uyuyor. Bakın bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bu aslında şöyle bir şey var. Karşımızda bir zihniyet var. Bu zihniyet İslam olan hiçbir şeyi sevmez. Açık konuşacağım. Bir işin içinde İslam varsa sevmez. Arapça varsa sevmez. Ne olacak abi? İngilizce olacak, Fransızca olacak, Japonca olacak, oca olacak, buca olacak. Adam İngilizce konuştuğu zaman vay arkadaş diyor ya. Adam ya bak, adamın konuştuğu şey şu. Hello, hello, how are you? Fine and you? Nice to meet you. Thank you so much. Bu İngilizcesi bu kadar. Vay diyor arkadaş, adam nasıl İngilizce konuştu ya. Konnichiwa, arigato, bilmem ne gato. Vay diyor Japonca. Selamun aleyküm. Ben Arap mıyım lan diyor. Bak. Selamun aleyküm, ben Arap mıyım? Ben günaydın der. Oğlum İngilizceye gelince bayılıyorsun. Adam nasıl İngilizce konuştu be? Hello dedi lan. How are you dedi. Fine and you dedi be. Helal olsun. Ya bak ben bunu paylaşamıyorum. Ne diyor? Ulan hoca İngilizce biliyor. Lan ne İngilizcesi bunu? İlkokul çocuğu biliyor. Geldiğimiz seviyeye bak.
Ama bir Müslümana selam aleyküm, ma ismüke, mineyne ente deyince ne konuşuyor bu ya? Bu ne abi ya? Bırakın şu Arapları ya. Arap, Arap, Arap dediğiniz başımızın etini yediniz be. Araplar Müslüman, Osmanlı mı diyor? Müslüman Osmanlı sırtından vurdu diyor Araplar. Araplar Osmanlı sırtından mı vurdu ha? Ulan şimdi çok laf var da söyleyecek. Neyse konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. İşte Müslüman bir şey icat edince hemen geri plana. Bak ülkemizde abi bu işi yapan adamlar var. Bayraktar şu anda bu işin başını çekiyor. İHA'sı var, SİHA'sı var, işte TCG Anadolu'su var, uçakları var, Atak helikopteri var. Ama illaki bir kusur bulacak. Civatası diyor Almanya'dan geliyormuş diyor. Nasıl milli bu? Allah Allah! Geçen gün bununla alakalı belgesel izledim. Volkswagen var arkadaşlar. Volkswagen. Volkswagen'i anlamazsınız siz şimdi. Volkswagen. Aranızda Alman var mı Alman? Yoktur herhalde. Schweinsteiger. Borussia Mönchengladbach. Ne? <laughs> Seviye burada yani. Neyse. Abi Volkswagen'in belgeselini izledim. Arabanın yarısı ya, yarısı dışarıdan ya. Kaportası Singapur'dan atıyorum neyse işte. Direksiyonu Amerika'dan. Böyle yani. Ama Volkswagen. Milli Bomba Autos. Bilmem ne ilan. Vay. Mercedes. Abi adamlar araba yapmış. TOG. Ya giderken diyor böyle bir sallanıyormuş. Bak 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 bak. Arabanın diyor benzini bitmiş. Lan TOGG'un diyor benzini bitmiş diye. Lan oğlum. Lan yalan söyleyeceksin, iftira atacaksın da bari düzgün yalan söyle de biz de inanalım. TOGG'un benzini bitmiş. Yolda kalmış. Ulan elektrik kesildi yine gam yemeyeceğim. Ha desen ki yani neydi şey Boğaziçi elektrik miydi bizim buna bakan? BEDAŞ mıydı? He?
CK Boğaziçi.
Maşallah her şeyi de biliyorsun ha. Lan dersin ki elektrik faturasını ödememiş. TOG elektrik kesmiş. Gam yemeyeceğim. Buna da hadi inandım. Abi adam beğenmeyecek. Bak bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu ülkede İHA yapıldı, SİHA yapıldı, helikopter yapıldı. Çok büyük iş. Şu anda bak Ukrayna kimle savaşıyor arkadaşlar? Rusya'yla. Ya Ukrayna'ya İHA satıyoruz ama Rusya'yla kankiyiz ya. Bu nasıl? Ulan adam der ki ulan sen benim düşmanıma İHA satıyorsun der, bize düşman olur. Mantık olarak öyle değil mi arkadaşlar? En son şu anda mesela Pakistan'a İHA SİHA verdik. Hindistan'ı vuruyor. Allah'ın izniyle. Rabbim daha beter etsin amin. Yani aranızda Budist yok değil mi arkadaşlar? Yoktur herhalde kardeşim. Geçen hafta anlattım. Fareye tapan adamdan ne bekliyorsun? İneği sidiğini içen adamdan ne bekliyorsun abi? Adam yola yatıyor, inek üstü böyle oh yapıyor ya. Koltuk altına rolon sürdüm diyor. Tabii. Tezek esanslı. Oh. Mis gibi. Tabii ailecek güvenle kullanabilirsiniz. Abi Ama Müslüman yok abi, Müslüman. Abi Pakistan, Çanakkale Savaşı'nda Pakistan'dan bize destek geldi. Pakistan'dan gelen desteklerle, neyse oralara çok girmeyeyim. Anladınız siz onu. Neler yaptılar neler. Neyse arkadaşlar bir daha söylüyorum. Müslüman her şeyi bilecek mi? Bilecek abi. Müslüman İngilizce de bilecek. Taksim Dayı gibi olmayın yani. Can you tell me have can I... Haksim haksim yapıyorsunuz. Lan öğrenin şu İngilizceyi ya. Ya yalan söyleme abi. Adam mesela bak Ayasofya'ya gelmiş Müslüman olacak. Ayasofya nerede dese ne diyeceksin adama ya? Allah aşkına. Abi left left right right. Ne left'i right'ı? Öğren abi ya. Ben şey diye konuşmuyorum abi. Öğrenin ya. Arapça da öğren, İngilizce de öğren, Fransızca da öğren. En azından temel kelimeleri öğren. Temel kelimeleri öğren ki belki bir kişiye vesile olursun. Bak bir gün bir sabah biz Sultanahmet'te sabah namazına gittik. Bak sabah namazına gittik. Sabah namazından sonra Sultanahmet'in imamı yarım saat İngilizce sohbet verdi. Yarım saat İngilizce. He? Öyle. Sen de biliyorsun, aa bu ne diyor? Ne demek ne diyor? Adam konuşuyor. Yabancı ülkeden bir sürü adamlar var. Onlar da dinliyor böyle. Sen ben olsak çıkarız dışarı. Bana lan diyor, adam İngilizce konuşuyor kardeşim diyor. Bu ne ya? İşte beğenmiyoruz. Allah Celle Celaluhu bize akıl fikir versin. Amin. Yani cennetin yolu ilimdir. Öğreneceğiz abi. Ama bizim öğrendiğimiz tek şey bu. Telefonda ne var abi? Brawl Stars'mış, yok PUBG'miş, yok Age of Empires'mış, bilmem ne. Herkesin elinde bu koca koca adamlar bunlar oynuyor abi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.